Arkadaşlar merhabalar. 8 Haziran 2021 Salı, ben Bahattin Çağdaş. Bana hep şeyi soruyorlar. Ahmet Anapalı'yı soruyorlar. Bir ara söz vermişti bana bundan geçen sene falan şeye katılacağıyla ilgili mülakata, röportaja. Sonradan yan çizdi. Yan çizdi, salladı. Bunun Kastamonulu olmasıyla ilgisi var mı yok mu bilmiyorum ama iyi arkadaşlar da var Kastamonulu. Fakat şunu söyleyeyim ben size genç arkadaşlar. Esir alındı. Anapalı esir alındı. Esir alındı. Yeni videolarını, yani aşağı yukarı bir seneden sonra, yani bir sene öncesinden bir sene önceki videoları, tamam, eski videolarını dikkate alabilirsiniz. Ama sakın yeni videolarını ciddiye almayın. Esir alındı. Bir esirin mecburi konuşmaları. Yani esir alınmış birisinin, tehdit edilmiş birisinin mecburi konuşmaları olarak görün. Artık ölümle mi tehdit edildi? Başka bir şeyle mi tehdit edildi bilmiyorum. Tamam, mahkemeleri biliyoruz onu. Tamam, o ayrı bir konu. Ona girmiyorum. 5816'ya girmiyorum, ona girmiyorum ama yani fakat yahu bari keşke kesseydin abi be. Hiç bahsetmeseydin. O eski, eski videoları tadında kalsaydı. Ne kadar zor bir şey değil mi? Bir yalanla doğruyu sana diyorlar ki harmanla, karıştır ve gençlere sun. Ya bunun vebali var abi ya. Yapma abi be. Yapma Anapalı be. Yazık ya. Çocuklara yazık ya. Yazık abi be. Yani şurada Muhsin Yazıcıoğlu'nun dediği gibi şu kısacık dünyada fırıldak olmaya gerek var mı abi be? Ne güzeldi eski videoların. Kalsaydı öyle. Sen de gidip bir yerde çalışsaydın, ne bileyim yani, limon satsaydın, bir şey yapsaydın. Ya mecbur mu? Silahla mı sana çektiriyorlar onları ya? Silah dayayarak mı çektirtiyorlar? Yazık, çocuklara yazık ya. İnanıyorlar ya sana. İnananlar var ya. O yalanla doğruyu böyle karıştırıp da millete sunuyorsun ya çocuklara. Yazık be abi be. Abi sussaydın böyle. Hadi bir emekli oldum deseydin. Şöyle bir süre ara verseydin ya. Bak soruyorlar ya. İnananlar var sana ya. Bu yani yeni videoların, o yalanla doğruyu harmanladığın videolara inananlar var ya. Yapma abi be. Yazık bu çocuklara ya. Sırıtır abi ya. Sırıtır. Yalan ve doğru bir arada. İter, kusar ya. Kusar kusar atar. Atar.